Evet arkadaşlar merhaba. Ya bu sefer iki defa kontrol ettim. Kaydı başlattım. Yemin ediyorum var ya cinnet geçirecektim ha. Dün az kalsın cinnet geçiriyordum. Yıkamayı kapat. Aa dur dur. Paramız var lan. Önce bir şeye gidelim bakalım. Bir o kenarda bir hiç gündüzleri bakmıyoruz buraya ya. Gündüzlere bakalım bakalım. Aa, amına koyayım satılık değilmiş o. Gündüzleri burada bir cacık yok. Abi benim ara- arabanın arkasında var bir tane. Lan ona bir baksaydık iyiydi ya. Milio. Lan sokarım onu götüne ha. Yok gündüz burada bir cacık yokmuş. Boş boşuna zaman kaybı bize. Ha böyle atlıkta gidiyormuş oğlum, ben niye koşuyorum boşu boşuna? Araç pazarı. Of, ekonomi çok kötü. Kanka. üç yüz kırk üç vermez ki. Al lan son paramı sana veriyorum. Ya ulan üç yüz dört bin. Hatta iki yüz on iki T L'si de benden. Ah! Park ikiye. Park iki mi oldu? Park bire git o zaman. Niye alamıyorum? Fazla mı? Ben yanlış mı yazdım? üç yüz dört iki yüz on iki. E tamam. Ha, parayı mı sıfırlayamıyorum acaba? Tamam bu da olur. üç yüz dört bin. Ya o güzeldi ya. Gidip gelsem acaba oradan bir para kazansam. Ha tamam oldu bu. O parayı sıfırlayamam büyük ihtimalle ya. iki yüz on iki T L kaldı ya. Ya, neyse neyse neyse. Şimdi hemen seni üç yüz dörde aldık. üç yüz kırk beş bin. Mükemmel ya. Ticari zeka. Dükkan açalım da müşteri gelsin. iki yüz on iki T L ile şey bile yiyemeyiz. Yemek bile yiyemeyiz kanka. Dur bakayım ya, şu bir sensitive ayarlamam lazım benim. Para gidiyor. Tamam ayarladım ha. Mouse'dan düşürdüm ya. Oyunda düşmüyor ki yani. En düşüyor bu. Kalk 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 kalk.
Ulan ikisi de siyahmış dedim, araba nereye gitti amına koyayım. Oh para akıyor. Bunu hemen bitireyim de diğerine sonra başlayayım. Al abi sen onu. Allah Allah Allah. Açlıktan öleceğiz ha. Hemen gönder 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 gönder. Tamam. Tamam, paramız geldi güzel. Oo, balım geldi. İlgisiz gibi olmayalım. Şunu da yıkayalım da ondan sonra balıma gideriz. Hadi oğlum hadi. Hadi müşteriler bekliyor. Sikim senin ananı ben. Ablacığım. Of fesubhanallah ya. Seni yaradana kurban ya. Maşallah. Ne istiyorsun sen? Megane'ı altı yüz elli altıya. Kaç aldım ki ben bunu? Seni mi kıracağım be? Al lan çayını. O kadar pahalı mıymış amına koyayım ya? Bu araba beni çok uğraştıracak ya. Hissediyorum. Biliyorum ya yani. Şurasını yapayım, iş yapıyor gözükelim de gideyim şu lastiğe yine. Bugün bu da satılır mı acaba ya? Ananı avradını sikeyim sen gibi pastacılanım ben ya.
Bunu yapmadım, bu gitmiş amına koyayım. Bunları yapıyorum, bunlar gitmiyor. Ben anlamadım o işi ya. Allah çarpsın anlamadım ya. Heh, basket topu burada yine. Hadi bakalım aslan. Aha, içeriye kaçmadı bu sefer. Bakayım.
Ana. Sikeceğim yapacağınızı şey ya, amına sokarım ya. Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Ya işte böyle olacak ya. Bak çat çut çat çut gidiyorlar.
İçiye pazara gideceğiz daha çünkü. Gece pazarına gideceğiz. Haydi yallah. Ha, şeye günde bir defa mı gidiyoruz değil mi? Faturanı sokayım ya. Bu sefer direkt ödeyeceğim kanka. dokuz binde on sekiz bin gitti. Kaç? dokuz bin. Öde. Öde öde dur. Ödemeden kalkıyorduk yine. dokuz bin lira neymiş bu ya? Araç pazarı. Oğlum kamerayı kapatmışız ya. Hangi tuşa bastıysak amına koyayım. Sen bir olabilirsin. Bir tane su. Ee, bunu geç. Bunu da geç. Kanka dur gel gel. Gel buraya gel. Gel, arabanın hiçbir şey yok. elli beş bin. elli bine ver gidelim. elli bire ver. <clears throat> Almıyorum amına koyayım. Güzel. Bir de bunu aldık mı? Çünkü heyecandan bak fiyatı giremedim. Burada basıyorum ama. Burada basıyorum ama heyecandan fiyatı giremedim. Ha, o kadar para kalsın. Bütün parayı yiyoruz amına koyayım sonra. Bu muydu o?
Siktir, siktir. Ay Allah'ım ya Rabbim ya. Kafayı yiyeceğim. Fiyat değiştirmeden dükkan mı açılır?
Sen mal mısın abi?
üç yüz kırk beş. O kadar değil amına koyayım yani. Anasının amıymış. Merhaba. <laughs> Köpük, köpük de istersin sen. Bak cillop gibi oldunuz ha. Of, yine geçmiyor, kafayı yiyeceğim. Yine geçmiyor, kafayı yiyeceğim. Hadi oğlum hadi. Şükür ya Rabbim ya. İşte bak şu iki arabayı verme, onun fiyatları zaten o zaten gidiyordu. Ama neyse ben gönderdim. Bunu ben gönderdim.
Gel abla var şu ya şunu al ya. Lopo. Al. Allah'ım amına koyayım al. Buyur abim. Çaylar şirketten yapıştır. Daha yeni demledim. O tamam. Son müşteriler de geldi. Keyifler çiçek. Eksi onu var ya, lastikçi verdi. Bu piç verdi amına koyayım. Amına soktum bunu seni. Adama çay da vermemişiz oğlum. Haklı tabi amına koyayım. Adama çay bile vermemişiz. Adamdan eksi yorum gelince de şey yapıyoruz. Şunu da şuraya koy. Yağınla uğraşmayak. Tamam, hayvan gibi olduk zaten. Yol kenarına gidelim bir de. Bir dayıya bir soralım bakalım bir. üç yüz otuz dört bin. E tamam ya, bu yani diğerlerinin çok dolaşmaya gerek yok ya. E, sen de bir yüz yirmi sekiz bine anlaşalım. Tamam kanka. Sen de Park ikiye git. Hiç fantezi aramaya gerek yok. İşe gittik. Şimdi önce fiyat üç yüz elli beş binden açalım bunu. Tamam.
Plakalarımızı takalım. Ve bu bölümü de burada bitirelim. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkürler. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayalım lütfen. Tekrardan teşekkür ederim.